Herkese cümleten selamlar sevgili dostlar, kanala hoş geldiniz. Yeni bir Wild Rift videosuyla yine birlikteyiz dostlar. Dereceli oynayacağız bu videoda. Gerçekten oyun güzel, akıcı. Oyun insanı kendine çekiyor oyunu yani güzel bir hissiyat veriyor ya. Diğer oyunlar gibi, diğer MOBA oyunlar gibi, diğer mobil MOBA oyunlar gibi değil. Yani LoL'da, LoL'da oyun olduğunuzu hissediyorsunuz. Cümleyi kuramadım. O hissiyatı veriyor Darius. Kamil. Aa, şey, orman bana mı kaldı? Tamam. O zaman ben de Nasus alayım.
Yaşam ve ölüm bir döngüden ibaret. Biz yaşarız, onlar ölür.
Oyun LoL hissiyatını ciddi anlamda veriyor. Ee, ne alalım bunu alalım.
Çağların içinden.
Oyun LoL hissiyatını veriyor. Güzel, zevkli bir oyun. Ee, her şeyden ziyade oyunun kuralları var. Diğer oyunlar gibi değil. Mesela Mobile Legends'ın bir kuralı yoktu.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Abi ne biçim vuruyorsun sen ya?
Ölüm onları bekliyor.
Abi A D C mal ya.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Güzel. Onu almasaydı harbiden sinir olurdum.
Ölüm onları bekliyor.
Kaybol lan.
İlham veriyorsun.
Demin indirdim bizi ama. Şunu şöyle koyalım, o yaklaşamazsın oraya.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise
Yıkıl. Adam iyi gank attı. Baboş.
ışığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Ana burayı da almış mal. Hmm. Şimdi açtık, hadi bakalım.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Güzel. Camille iyi oynuyor. Ben de iyi oynadım aslında. Bir de bakalım. Oo, mide gel. Camille alır mı onu? Aldı vallahi. İzleyeceğim abi bunu.
Bekleme kazancı artırır.
Aa, o alamadı be.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Alamadı. Bizim Zink kaçtı. Camille Camille kendine çok güvenerek oynadı ya.
Çin, karanlıkta yol almalısın. Yıkıl.
Hadi bakalım. Artist.
Ha.
Vur lan vur. Güzel. Tam zamanında yetiştim ha. Baba şunu şuraya koyalım. Kaybol lan. Dübüş. Şey yok.
Yıkıl. Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Abi. Ulan. Neyse biz bir base atalım dadaş.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Artist. Düngül. Ya bir kaybol be.
Ölüm onları bekliyor.
He. Tosuncuk beni alacak.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın. Yıkıl.
Geber. He. Nasus.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Nasus'un laneti. Eski Mısır tanrısı. Oğlum bir Mısır tanrısıyla nasıl muhatap olacağını bilmiyor ya. Geri zekalı.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Kamil'cim geliyorum canım.
Bekleme kazancı arttırır.
Abi oyunun seslendirmeleri harika ya. Vallahi ben oyunun seslendirmelerini dinlemekten hiç sıkılmıyorum.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Yani komple full time oyunun seslendirmelerini dinlesem yine dinlerim yani ha. Anam. Dur lan vurma. Aa sıçtım. Aa sıçtım.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Abo öldü.
Biri katledildi. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Çürü.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Babuş dur ben şunu alayım. Sen gelme.
İşimi bitireceğim.
Garen alabilir miyim lan?
Aslında ölümsüzlük var.
Saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Güzel. Güzel. Şöyle şunu şuraya koyalım.
Takımından biri katledildi.
Abi öldürdüm mü öldürdüm. Öldürdüm mü öldürdüm baboş. Gerisi hikaye. Bak bizimkilere bak, hiç kimse yok hadi. Uah! Darius'a bak. <laughs> Darius onu da alırsın be kardeş. Vallahi aldı. Oğlum Darius bildi. Biz Darius yan yana gelse var ya ölümsüz oluruz ha, yemin ediyorum. Ölümsüz. Darius sen orada bence çıkamaz. Dur izleyeceğim Darius kardeşimizi. Hadi Darius. Hadi Darius atlayacak hadi. Ah koş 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 koş. Oh. <laughs> Darius ne vurdu lan?
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere biçilecek.
Gerçi yine de belli olmaz lan. Bu bundan bir önceki maçta dostlar tam maçı aldık derken
Yıkıl.
babuş adam
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
vallahi öyle.
Ortaya çıktı.
Neyse ben şuradan alayım kardeş. Ben şunu alayım.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Nasus bu işi bilir.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Hah! Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil. Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var. Yıkıl!
Kendini aştı.
Toprağa
Artist oğlum Darius ne yapıyorsun sen ya?
İkide destan yazdı.
Gerçi ben de olmasam sen alamazdın ya onu.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Hadi yine neyse.
Ha!
Destan yazdı.
Çürü!
Nerede lan? Çürü işte bir Godoş. Anam.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Kaybol lan.
Ölüm getiriyor.
Kefere.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Nasus katliamı, Nasus'un lanet laneti.
Takımın ejderi katletti. Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar şimdi bu oyunun şöyle bir olayı var.
Buraya kadar.
Ee, bunu söylemeden edemeyeceğim gerçekten. Kaç gündür bu oyunu oynuyorum. Oyunda en çok görüp de üzüldüğüm şey şu. Mobile Legends Bang Bang'le karıştırıp o kafayla o mantıkla gelen arkadaşlar var. Gelmeyin abi.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Valla eğer e, Mobile Legends Bang Bang mantığıyla gelecekseniz gelmeyin.
Ha!
Gölgeleri def et.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Bir rakibi katletti.
Öleceksin oğlum, yapacak bir şey yok.
Ha!
İkide iki.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Bize yol göster.
Yıkıl!
Kaybol lan.
Aman vermiyorsun.
Neyse şeyi diyordum ben değil mi? Abi Mobile Legends Bang Bang mantığıyla gelmeyin, gözünü seveyim. Vallahi Mobile Legends Bang Bang mantığıyla gelip de oyunun içine sıçıp bırakmayın ya.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Abi adam gideceği koridor belli arkadaş, sen A D C'sin. Gideceğin koridoru belli. Adam gitmesi gereken koridordan çok alakasız bir koridora gidiyor. Ondan sonra da report edilince de ana avrat küfrediyor.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Vay siz bana rep, beni report ettiniz. Vay işte şöyleydi. Lan bilmiyorsun işte. Yani o oynadığın diğer oyuna benzemiyor. Buradan bir mantık var arkadaş. Koridor mantığı var. Herkesin gittiği koridoru belli. A D C sen koridorun belli. Ondan sonra sen e, rakip teslim oldu. A D C sen koridorun belli. Arkadaş e, ormansan koridorun belli. E, solo gitmen gerekiyor zaten koridorun belli. Mid de koridor belli. Her koridorun kendi kahramanı var. Yani oyunun içine etmektense oynama daha iyi. Harbiden yani gıcık etmeyin insan ya. İçine etmeyin. Şu oyunun içine etmeyin ya. Oyun güzel, zevkli bir oyun. Tabi eksiklikleri var. Bunları tamamlanacak ama oyunun içine etmeyin.
Nasus'la maçımızı aldık. Dereceli de devam ediyoruz. Yardırıyoruz. Aslında iyi gittik. Bak kaç kilimiz var? on bir kili var. on bir kilimiz var. Zaten maçı benle Darius taşımış. Zevkli güzel bir maçtı. Dostlar bugünlük bu kadar. Kanala abone olup kanala abone olup like atıp e, yorum yapmayı lütfen es geçmeyin. Hoşça kalın. Dostça kalın.